Arkadaşlar merhabalar. Elazığ tablo çalışmalarım da bitti. Burada yine görebildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Tablomdan yardım alarak. Umarım da iyi sonuçlar alırız. Gene bütçelerinize dikkat edin derim bu tip Elazığ programlarında. Her zaman başınıza gelen gene gelir. Olmadık bir at çıkar gelir. Üzülmeyeceğimiz şekilde kuponlar, kurgular yapmayı her zaman söylüyorum ve önermekteyim de. Boş koşusu birinci koşu. Handikap 15. 1 kazanır da 4 de Kaysbert. O da kazanır da çıktı. Ayırmak istemedim ben. 1-4, 1 kazanır düşüncesindeyim. Sürprize 2 öneririm. Ancak 1-4 arasında normalde hani kilodan mesafe kısa 4'ün kazanması Kaysbert'in normal sonuç olur. Bir plasede kalır. Hani kim favori derseniz Kaysbert'ten yanayım ben. Rakip 1, sürpriz 2 olarak değerlendirebilirim. İkinci koşu Maiden 3 yaşlı Araplarda ikiye bölmüşler. Sanırım bu bir nolu safkan Ferit'e veriyorlar. Sürekli olarak söylüyorum Maiden çıkacak atları. Herhalde Ferit'le bu bir nolu safkan çıkacaktır. Kalitede kalan iki at var. 3, 4, 4'ün arası var. 3 ters yarışı yapabilir burada. Yine 4 yine ters yarış yapabilecek kaliteye sahip gördüğüm safkanlar. Erkek atlar için mesafe uygun ama Maiden, Araplar olmadık şeyler olur. Üçüncü koşu altılı başlangıcı handikap 14 dişi handikap 3. Bu şartta bir nolu safkan var. 62 kilo. Bu 61 kilo ile bunları geçiyordu. Şartlı yarışta geçiyordu. Handikap yarışta işler terse döner. Hani biri tek kullanmayın arkadaşlar. Bir nolu safkanı bu tip şartlarda, bu tip yarışlarda yani tek atmanızı tavsiye etmiyorum. Şartlı yarışta 4'ü de 11'i de transit geçen bir safkan. Hani onu da söyleyeyim bir nolu safkan için ama şartlı yarışta bu olur. Handikap yarışta iş tersine döner. O yüzden dikkatli olun. Hem ilk ayak hem AGF ağırlığı var bu bir nolu safkanda. Çünkü rakibi 4 çıkacaktır. 4'te kalan grubu hemen hemen rahat geçiyordu. Ancak ikisinin de kazanamama ihtimali var. Handikap dişi olduğu için de at yazılır. 1-4-3'ü öneririm. Aşağıda kilo veren 11'i öneririm. Bir meydan atı 10 var. 2, 5 gibi atlar. Böyle hani sürpriz yapabilecek atlar görünümündeler. Diğer atlardan yani 7, 9, 8 bir şey söyleyemeyeceğim ama ilk ayağa biraz kalabalık geçmekte fayda var düşüncesindeyim.
Dördüncü koşu. İkinci ayak şartlı iki dişi. Burada bir tane at var aslına bakarsanız. Kazanması gereken, benim tek olabilir diyebileceğim bir safkan 5 Atik Bey kızı. Grubun kaliteli atı tabii. Diğer atların çoğunda sorun gördüm. Problem gördüm. 8, 7, 1 start falan var sıkıntısı. Zeki kız, eski Zeki kız olsa forum olur. 10. Bir Kaysbert'i var. 9, 10'a bir şey demem kazanırsa. 9 nolu safkana. Ancak 5 burada ben de favori koşuyor. Hani risk edip tek tek kullanabilir miyiz? Kararı size bırakacağım. Diğer atları ayırmak inan zor kendi adıma. Hani biraz kalan grup için 9'u ayırabilirim. Hem şartın kilosunu hem Kaysbert olmasıyla. Ancak o da AGF. Hani çok at yazıyoruz, kapatıyoruz, kalkıp AGF geliyor. İşte o AGF'de kap gel 9. 5 diyeceğim buraya. 9'da rakip olarak önereceğim. Diğer atların hiçbirini tutmuyorum. Ekstra koşu yapan çıkar mı? Kesinlikle çıkar bu şartlı ikilerde. Bu Zeki Kız, Demir Yıldız gibi atlar, Berfin Kızı gibi atlar. Olmadık yerde kalkarlar, bir koşmaya kalkarlar. Ya da Ferit'in bir nolu safkanı kazanabiliyorlar. Böyle tip yarış sonuçları geliyordu. Onları söylemek şu aşamada benim için zor. İnanıyorsanız böyle, bu at da burada yazılır diyorsanız öyle yazın. Yoksa azat geçmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü ne desem boş kalan atlar için. 2 at 5-9. 5'in kazanması normal sonuç. 5. koşu şartlı 5. Burada da 5 nolu Sırblı Klot. Şartlı 5'i 63 kilo ile bu yarışı kazandı bu at. Bu şartı geçti. Tekrar dönüyorlar. Bu grubun çok üstünde bir safkan. Silver Klot 1 nolu safkan. İstediği anda yarışı hazırsa atı hazır halde yarışa getirip sokuyorlarsa ki genelde ikramiyeler yükselince bu AGF yüksek kaliteli atlar iyi koşmaya başladılar, gene kazanır. Bir nolu safkan. Tek öneremememin sebebi tabii ki kilo ve şartı kazanmış olması. Ama tekimsi bir at, bunu da söyleyebilirim. Bir nolu safkan. Geçer bu grup. Geçti zaten. Sürekli geçti. 1. Burada sürpriz potansiyelli atlar var. 7. Safkuro, 10. Shadowman, Ferit tercihli, Ekürü destekli 3. Hasoğlum. Önde kalacak olan 4. Tanerhan. Biraz arası olsa da şartın yine 60 kilosunda. Bunlardan tercih ediniz arkadaşlar. Bütçeniz oranında. Birin yanına at ilave edilebilir. Ben %4'lük bir at değil <coughs> derim. 7 Saf Krom için örneğin çok güzel sürpriz yapar gelir. Bu tip atlar.
Birin yanına tercihlerinizi size bırakacağım. Önerdiğim atları dikkate almanızı da söyleyeceğim. 6. koşu handikap 14 handikap 3. Biraz karışmış AGF'ler ama net teki var buranın. Femus 8 nolu safkan. Starttan geç çıkmazsa biraz dış startta start alıyor. Çok öyle geç çıkışları yok. Jockey biraz daha ön gruba yakın takip ederse 400'de başlayacağı sprintiyle geçildiği birkaç at var. Toretto, Calibron. Artık onları çok rahat geçer vaziyete geldi. Verdiği kilosu ile de. Tek olur, kazanır. Çok fazla rakibi yok. 5 gene iyi koşar burada. Kazanır da olur. Toretto 7 bir yarış kazanmıştı. 8 sprint atıp geçemedi bir türlü 7'yi. İşte 1, 5 gibi 7 gibi atlar. Sonraki atlar olurlar ama teke ihtiyacım var. En mantıklı tek hangisi derseniz programda 8 Fermuz'u tek olarak öneririm. 5'i rakip önereceğim gene. Toretto ikinci atım olsun. At yazacak arkadaşlar ama tek önerdiğim için direkt kendim yazmayacağım 5'i, 7'yi ya da diğer atlardan herhangi birini. İnandığınız at varsa eklemenizi size bırakacağım. Hani ilk at kim olur derseniz de 5'i direkt olarak öneririm. 7. koşu Maiden 3 yaşlı Araplar. Burada 4 imtihan. Bu programın ağırlığını 5 yarıştır taşıyor. 5 yarıştır sürekli AGF, Favori falan. Bir türlü kazanmıyor. Kazandırılmıyor ya da. Kazanca koşuyorlar. Bugün gene programının bütün ağırlığını bu at çekiyor. Genelde bütün kuponlarda çok at yazıldığı için diğer taraflara bu at tek oynanacak. Ben de sevmiyorum bu tip AGF'leri. Biraz da hedef yapıyorlar. Bir türlü kazanamıyor bu tip AGF'ler, hele ki 7. koşuda. Ben Feridi Yedinoğlu safkanı yazmanızı tavsiye ediyorum. Başka at da göremedim zaten. Bu iki erkek attan hani hangisi kazanırsa kabulüm. Önemli olan bu AGF'nin yanına Ferid'in Yedinoğlu safkanını yazmanız, bulundurmanız ki 7 kazanması gerekir bence. 4 bu kadar kayba koşulmaz bir at bu kadar. Bu ikinciliklerin sebepleri bu arkadaşlar. Bu aralar yükseldi ikramiyeler çıkıyorlar ama bakın hani 4 tek attırmadığını falan o hikayeye girmeyelim. 4'ü tek atacak arkadaşlara kesinlikle itirazım yok. İnanıyorsanız tek atın. Yani kendi inandığınızı mutlaka tek atın. Bizlere bakmayın.
Bu benim diğer yorumumdur. Yani bu kadar kazanmamış bir at ve onu geçebilecek feritli bir at varken 7 nolu safkanı eklemenizi öneriyorum sadece. Çünkü tekin yanına at yazdığımız zaman 7 4 de yarışı kazandığı zaman <laughs> cingan kopuyor. 8. ve son koşusu şartlı 5, 4 yaşlı Araplarda burada 2 safkan ön planda olur. Bir türlü bir ikincilikten sonra handikapta yaptı o ikinciliğini. Son iki koşusunda varlık gösteremeyen Tilki Andrea normalde bu grupları çok kolay geçer. Yardımcı atı 3 Tilki Andrea yazalım, mecbur yazdırır kendini. Koştuklarında şartın kilosunda çok rahat kazanırlar bu gruplarda bu atlar. 2 Göbekli Tepe Ağası rakip önereceğim. Birlikte düşünmenizi tavsiye edeceğim. 3-2-2-3. Hani 3 yine kayıp yarışı geldi, eksik koştu. 2 bu kez devreye girmesi gerekir. Onun kazanması lazım. Bu da eksik koştu. 4'ü, 7'yi, ekürleri 4 ve 7'yi önerir bırakırım. Diğer atlar ben de direkt çıkan atlar değiller. Varsa çok inandığınız at tabii ki ekleyebilirsiniz. Sonuçta kısa mesafe Arap yarışı. Her ne kadar kalite handikap puanlarından gitsem, yarışlarından gitsem de olmadık atlar Arap yarışlarında olurlar, oluyorlar. Bizleri de tabii yanıltıyorlar. Diğer atlardan inandığınız atları eklemeyi size bırakıyorum. 2-3, 4-7 rakipleri gördüğüm bu oldu Elazığ'da. Umarım söylediğimiz, anlattığımız gibi gelişir, sonuçlanır. Bizler de mutlu oluruz. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.